Örnek bir evlilikti, hiç bitmeyecek gibiydi. Ama dostluklarının bitmeyeceğinden ve bu yönde örnek olacaklarından eminim. Savaş Özbey düzgün bir boşanma için iyi bir evlilik şarttır. Yani evliliği iyi giden her kişinin boşanacağı kesin değildir ama bunun olabilmesi için o çiftin de iyi bir evliliği olması gerekir. Kıskanılacak bir birliktelik, kıskanılacak bir ayrılıştı. Onur Baştürk bitti, saygıyla, sevgiyle. Her ilişki yorulur ve böylesine güzel bir ilişkiyi bitirmek büyük cesaret ister. Her ikisine de bir sonraki yolculuklarında en iyi dileklerimle, Orkun Ün bir kale daha yıkılıyor Divan. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir. Bu yüzden sembol olarak gördüğümüz ilişkilerden çekinmemeliyiz. Psikolojik şiddet. Mehmet Aslantuğ'dan böyle bir hamleyi kim beklerdi? Savaş Özbey Orkun Un Ömür Gedik Onur Baştürk ön plana çıkması için Hamdi'yi harcadı. Selen Görgüzel, eski eşi Hamdi Alkan'ı defalarca aldattığını açıkladı. Aldatma nedir, konsey? Orkun Ün bunu kafanızda canlandırmanın bile ilişkinize ihanet olduğunu söylerdim. Ama günümüzde insanlara biraz özgürlük tanımak gerekiyor değil mi? Bu yüzden birisine onu rahatsız etmeyecek şekilde bakmak, ne güzel adam kadın demek aldatmak değildir. Selen yine benimle konuşsunlar diyen bir açıklamayı patlattı. Ömür Gedik ben ahlaksızlığı sevmem kadında da erkekte de. Etmiyorum ve etmeyeceğim. Sahne dışında, kafe ve restoranlarda günlük hayatımda bana dik dik baktığını gördüğüm erkeklere de kızarım. Onur Baştürk, göz kirası denen şeyden bahsediyor. Göz kirası güzel şey, kimsenin canı yanmaz, merak etme, böyle devam. Savaş Özbey göz kirası, göz payı gibi bir şey mi bu? Kolayca alınır ve verilir. Hayır dostum, yanımdaki film sanatçısına biraz hayranlıkla baksam bile rahatsız oluyorum. Selen yeniden gündeme gelmek istedi ama bu arada Hamdi'yi de harcadı. Kendal çok şımarık. Bir Met Gala'yı geride bıraktık. Demet Akalın, Kendall Jenner'ın kıyafetini açıklayıcı bulduğu için eleştirdi. Bu eleştiriye ne diyorsunuz? Onur Baştürk Kendall o kadar üzgün ve üzgün ki yakında, ikinci sayfaya canlı bağlı, oradan Demet'in söz hakkı var. Ne diyeyim, boş işler diyorum. Savaş Özbey işe yarayacak mı? Türkiye'de kostümü yüzünden ona kapılmaları yetmedi. Artık başka ülkelerin insanlarına müdahale ediyoruz. Her şeye burnumuzu sokma gibi bir huyumuz yok mu? Orkun Ün Met Gala deyince bir yerden açacaksınız.
Kural bu. Bu sefer Demet'e katılmıyorum. Ayrıca Kendal benim kırmızı çizgimdir arkadaşlar. Ne kadar güzel, kıyafetine nasıl uymuş. Gerçek ayı bekleyin. Önümüzdeki günlerde sahnede aynı kıyafeti giyen sanatçılarımız olacağını düşünüyorum. Bir kenara yaz. Ömür Gedik bayıldım. Orkun'a katılıyorum, yakında bu tarzı sahnede birilerinde göreceğiz. Acun'da dalgalandı, Meydoda'da durdu Şeyma Subaşı, Muhammed Alsaloussi ile Marrakeş'te evlendi. Sanki Subaşı'nın düğünü bir öncekinden daha görkemliymiş. Onur Baştürk Şeyma'da, çevresindekiler de bu düğün işinden sıkıldı. Böylece sessizce sona erdi. Ülkeye ve